Merhabalar, ben Ayşegül Demirsoy. Kanalıma ve bu sefer arabama hoş geldiniz. Bugün Gezengenlerle birlikte Yunanistan'a gidiyorum. Sizin için de kısa bir vlog çekeceğim, hem de orayı göstereceğim. Sağ olsun ablam beni bırakıyor. Şu anda bir el salla bakalım. Kazası belası Allah korusun. Ve arkada da benim küçük prensesim var. Ay, çok tatlısın teyzeciğim. Tünele girdik, çekmiyor.
300 metre sonra çıkış.
Yunanistan'da görüşürüz. Taner, hazır mısın yolculuğa? Çok <laughs> Hadi bakalım.
Her zaman.
Heh, Amasra. Amasra. Ben de zaten Amasralıyım. Benim vatanım orası. Ama ben Amasralıyım. Bakın benziyor mu benzemiyor mu? Tam böyle o virajdan aşağı indiğinizde o şey böyle o Amasra'da kaleyi maleyi görürsünüz ya. İşte aynı bak böyle görüntü yukarıda orada. Hemen kale içerisinde zaten o işte Kılıçlı Cami falan filan vardır ya. O arka tarafta eski limanın olduğu yerde, müzenin olduğu yerde Amasra'nın girişini burası da çok büyük servisi veyahut da işte atlılar götürüyorlar. Posta servisi var. Atlarla gidiyor geliyor falan. Konstantinopol'e giden yolun tam noktası da burası. Ve burada ne yapıyorlar biliyor musunuz? Atları değiştiriyorlar. Burada bir posta istasyonu var. Ve posta istasyonunda atlar değiştiriliyor. Yorgun atlar taze atlarla değiştiriliyor. Hasta at varsa hasta at. Kavallo ne demek? Atlar demek. Kavaleri, Kavallos. İşte Kavalos'tan da bugünkü ismi geliyor. Kavala. Aslında tam şey döneminden, Venedikler döneminden.
Evet, şu an Atatürk'ün evinin en alt katı zamanında mahzen olarak mutfak ürünleri, malzemelerin kullanıldığı, saklama alanı olarak kullanılan yer. Şimdilerde bir müzeye dönüştürülmüş. Önceki zamanlarda Atatürk'e ait eşyalar olan bu evde şu an sadece bir müze görüntüsü var. Birazdan üst katlarda daha ayrıntılı göreceğiz.
Bir saniye bakacağız kızım.
Yine bu katta da eskiden olan eşyaların eski hali şeklinde bir krokisi yapılmış.
Yine Atatürk'ün eski kullandığı mutfağı.
Kendi eşyaları mı bunlar?
Evet, şu andaki yine eskiden kalma kullandığı eşyalar, mutfak eşyaları. Evet, burada da Zübeyde Hanım, Atatürk'ün annesinin balmumundan heykeli bulunmakta.
Ben tabii ki Taner'den Atatürk'ün evinin eski fotoğraflarını aldım. Çünkü eşyaları da görebilin istedim. Ve eski fotoğrafları videonun içerisinde bilerek kaydettim. Siz de görebilin hepsini diye. Yani gerçekten çok güzeldi. Orada olmak ayrı bir duygu veriyor insana. Herkese, gitmek isteyen herkese Allah nasip etsin diyelim. Bu da ben. Beni de görün tabii ki. Eksik kalmayalım. Burası Selanik'in en işlek caddesi. Geceleri sokak aralarında restoranlar, kıpır kıpır bir cadde, müzik sesi, bol bol eğlence bulabileceğiniz ve güzel bir cadde. En güzel şey sanıyorum hiç kimsenin kimseye <laughs> bakmıyor olması ve gerçekten her sokaktan bir müzik sesi geliyor olması. Ben çok sevdiğim için bana çok eğlenceli geldi. Devam edelim hadi. Burası nereye gidiyor? Böyle. Burada böyle club'lar var. Gece kulüpleri. Şöyle. Güzel kızları gördüm mü çekerim. <laughs> Evet, burası meşhur Aristo Meydanı. Şöyle göstereceğim. Bakın şimdi şurada da Aristo'nun heykeli var. Şöyle. Burası çok meşhur. Ve Selanik'e gelirseniz mutlaka görmeniz gereken yerlerden bir tanesi. Öyle geceleri oldukça hareketli. Gündüz hiç kimseyi bulamazsınız çünkü aşırı sıcak oluyor. Başka söylemek istediğim bir şey var mı Taner? Burayla ilgili. Hemen burada bir video çekmeliyim diye.
Yok.
Şimdi Halkidiki'de böyle sahil boyunca bir sürü beach görüyorsunuz. Hepsinin girişi ücretli. Aslında ücretli derken yeme garantili. Yani yediğinizi ödüyorsunuz. Daha doğrusu yemek yiyin diye <laughs> ücret alıyorlar. Şöyle göstereceğim. Yani beach'i, istediğiniz beach'i seçebiliyorsunuz. Bizim gittiğimiz gerçekten güzeldi. Yemekler de güzeldi ve doyurucuydu. Peki eskiden ücretli değilmiş giriş. Sonra niye ücretli olmuş Taner? Bunu alabilir misin elimden? Öyle anlatsın.
Evet, şöyle söyleyeyim. Eskiden şezlong, şemsiyeler ücretsiz. Direkt giriyorsunuz. Çünkü zaten orada bir şeyler yiyip içtiğiniz için ekstra bir ücret almıyorlar. Ama bizim Türkler biraz daha fazla gelmeye başladı ve bu beachlerde çok fazla yemek yememeye başlayınca mecburen bir yemek garantisi, yine aslında ücretsiz şezlong ve şemsiyeler 10 euro 15 euro bir ücreti peşin alıyorlar. Onu da gün boyu harcıyorsunuz zaten. Aslında yine ücretsiz yani. Çünkü burada bir şey yiyip içip üzerine kahve içtiğinizde 14-15 euro anca harcayabiliyorsunuz. Türkiye'ye kıyasla çok çok uygun gerçekten.
Uygun oluyor. Gerçekten çok uygun ya. Üzülüyorum da ha böyle olunca. Açıkçası devamını sizler için çekemedim. Çünkü oradayken kimse bilmese de ben hastalandım. Ve son gün biraz zulme dönüştü. Ama yine de çektiğim partını sizler de görebilin diye paylaşmak istedim. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.